Ölüm gerçeği de çok önemli. Yani insan ölümsüzlük şeyine kapılıverir. Değil mi? Belli bir güce, imkana sahip olduğum adam ne diyor? Artık tamam diyor. Havada karada bana ölüm yok diyor, değil mi? O neyi anlatmaya çalışıyor? Bir şeye sahip oldu ya, bir imkanlara sahip oldu, değil mi? Bir güce sahip oldu. Mesela o Kehf suresinde anlatılan o bahçe sahibini hatırlıyor musunuz? Adam zengin, işte arkadaşını bağını bahçesini gezdiriyor. O atmosferde, o ortamda, değil mi? Ne diyor? Kıyametin kopacağını bile sanmıyorum diyor. Ve zaten sanmıyorum da diyor. Eğer diyor varsa diyor orada da bana iyisi gelecek diyor. Yani inanmıyorum ama diyor Allah diriltirse diyor, varsa diyor kıyamet, orada da diyor iyi şeylere ben layığım diyor. Bana gelecek diyor. Değil mi? İnsan güç kuvvet sahibi olmaya başlayınca ölümsüzlük, değil mi? Hemen o psikolojiye giriveriyor. Ölümü unutuyor, ölümü unutuyor, aklından çıkarıyor. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam lezzetleri kesen şeyi çokça anın diyor. Arkasından rivayetin devamı ne? Yani ölüm diyor. Değil mi? Ölümü çokça hatırla, öleceksin. Ölüm var. Dediğin anda ne yaparsın? Zulmetmezsin. Böyle bir dünyaya korkunç bir hırsla böyle ölmeyecek. Öyle deniliyor ya işte, adam sanki hiç ölmeyecekmiş gibi ya filan diyor. Ne bu hırs filan deniliyor ya. İşte ölümü çıkardın mı gündeminden, aklından, beyninden, kafandan, kalbinden, gönlünden ölümü çıkardığın anda dünyevileşirsin. Dünyacılaşınca da dünyaya sahip olmak için her şeyi yaparsın. Yani değil mi? Ölümü gündeminden çıkarınca dünyevileşirsin. Dünyevileşince de dünyayı elde etmek için tarih bunu anlatıyor. Günümüzde bunu anlatıyor. Yani görüyoruz değil mi? Belki biz de öyleyizdir, farkında değiliz, Allah korusun. İşte Allah yer yer bunu anlatıyor. Bak öleceksin diyor, ölüm var diyor. Ölüm var diyor, değil mi? Hesap var diyor. Yani Kur'an'ı okuyorsun, Allah sadece bir yerde cennet cehennem anlatmamış. Ara ara anlatıyor değil mi? Bak cennet var diyor, cehennem var diyor, ahiret var diyor, ölüm var diyor. Öleceksin diyor. Ne zaman öleceksin? Bilinç altında hep 70 yaşına, 80 yaşına gelince ondan sonra ihtiyarlayacaksın. Böyle öyle öleceksin gibi hep öyle yerleşmiş. Halbuki her an her yerde olabilir. Değil mi? Sosyal medya falan yaygınlaştı. Şimdi internet, sosyal şunlar bunlar. Bazı gösteriyor, belki görmüşsünüzdür. İlginç ölüm. Hiç bekleme, adam masa oturuyor, değil mi? Toplantı yapıyor birileriyle. İşte bir şeyin toplantısı, bir devletin veya bir şirketin toplantı, herkes orada, adam bir anda gitmiş. O kadar. Şimdi değil mi? Ne hesaplar var değil mi? Adam orada toplantı yapacak, bilmem kararlar alacak, filan yapacak, falan yapacak. Çok hesaplar var. Şimdi gündemde ölüm olmayınca değil mi? Çok hesaplar var. Yürürken ölüyor değil mi? Gösteriyor, ilginç. Kıl payı kurtuldu diyor bazı. Allah takdir etmemiş ya ölmesini. Bir yani yoldan karşıya geçerken son sürat araba geçiyor. Milim kurtuluyor değil mi? Allah ölmesini takdir etmiyor. Öbürü yürürken ölüyor. Değil mi? Kaldırımdan gidiyorsun. Allah ölmeni takdir ettiyse çok müthiş bir kar yağar değil mi? Orada bir buz parçası, kütlesi kafana gelir düşer ölürsün. Veya işte kalp krizinden öldü. Ayağın takılır yine düşersin ölürsün. Gider kafayı kaldırıma vurursun ölürsün. Öbürü de bilmem 4. kattan çocuk düştü diyor, bir şey olmadı diyor. Onun için ölüm gerçeğini de göz ardı etmeden yaşamakta fayda var.